Selam dostlar. Mucize Türkiye kanalına tekrar hoş geldiniz. Dün yayınlanan sinematik bölümünden sonra fanlar çıldırdı abi. Çünkü herkes yeni gelen Aglaea karakterinin Cerise olduğunu düşünüyor. Ben de dahil. Birazdan Aglaea ile ilgili teoriye geçeceğim. Ama ondan önce videoya bir like atıp bir de abone olursanız ekip olarak bizi çok mutlu edersiniz. Birazdan anlatacaklarım bu teorinin gerçek olma ihtimalini çok arttırıyor. Hazırsanız teoriye geçelim. Thomas bize önceden Layla sizin gözünüzün önünde saklanıyor demişti. Fandom da bunu ciddiye alıp aramaya başlamıştı Layla'yı. Hatta bununla ilgili mimler çıkmıştı gördüğünüz üzere. Bu ekranda gördüğünüz Aura'nın yanında kişi Aglaea, yeni karakterimiz. İddiaya göre Aglaea şekil değiştirmiş Cerise. Kanıtın var mı diyeceksiniz ya da o tarz bir şey diyeceksiniz. Hemen size gösteriyorum. Öncelikle bu sahneye iyi bakın. Şimdi bu sahneye iyi bakın. Tanıdık geliyor mu? Bu sadece bir benzerlik diyeceksiniz ama dahası da var. Biliyorsunuz Layla kendini çiçek falan şey koymayı seviyor. Cerise, Iris, Layla bunların hepsi bir çiçek adı ve e, ilginç yanı Aglaea çiçek demek. Ve Fransızca'da Aglaea ve Cerise'i seslendiren kişi aynı. Bölümü izlediyseniz Aurora'yı gizlice manipüle ettiğini görebilirsiniz. Ayrıca giydiği elbisede şuna bakın. Aglaea ve Chrysalis'in giydiği tişörtler aynı bakarsanız. Bunlar bu teoriyi bu yüzden çok güçlü kılıyor. Şahsen ben de zaten bu teoriye inanıyorum. Sezonun hemen hemen dörtte biri bitti. Gelecek bölümler Taş Boğa ve The Ruler. Onları da paylaştığı gibi direkt kanalda paylaşacağım ama inşallah doğru düzgün izlenir hadi. Neyse. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.